Doruk.
Benim.
Hoş geldin.
Kafamıza takılan şeyi halletmişiz galiba.
Ne? Ha, o kadar mı belli oldu?
Işıldıyorsun.
Sağ ol.
Nereye böyle? Hilal'le mi?
Yok. Doruk biz Hilal'le görüşmeme kararı aldık. Yani artık olmuyordu. Öyle o yüzden başka biri.
Başka biri.
Öyle değil oğlum. Eski bir arkadaşım bir telafi yemeği. O yüzden böyle yani. Sen ne yapacaksın?
Ben bu gazete için bir şey yetiştireceğim de onun toplantısı var.
Sen bayağı sardın bu gazete işine ha.
Ya başta motivasyonum farklıydı da sonra hoşuma gitmedi değil.
Güzel.
Şimdi böyle bir röportaj serisi yapalım diyoruz. İşte gençlere örnek olabilecek başarılı insanlarla falan. Yani öyle bir şey olursa ister misin sen?
Nasıl, benimle mi röportaj yapacaksınız?
Hı. Niye gençlere kötü örnek olacağını mı düşünüyorsun?
Eğer sen yapmayacaksan röportajı isterim. <laughs>
Aa.
Bu sefer olmadı baba. Başaramadım. Hani belki sen yanımda olsaydın her şey başka olurdu. Kimsenin cesaret edemediği şeyleri yapmak için insan sevdiklerinin desteğine ihtiyaç duyuyor. Ama sen yoksun. Ve ben çok yalnızım.
Yasemin, hayatta insanın başına korkunç şeyler geliyor. Sevdiklerini kaybediyor. Haksızlığa uğruyor ve daha kötüsü de oluyor. Bu insanın canını çok yakıyor. Ama senin bana yaptığın şu hayatta benim canımı en çok yakan şey oldu. Bir kardeşin diğerini hayatından çıkartması zaten dayanılmazken bir de böyle olması kalbimi parçaladı benim. Ben gidiyorum Yasemin. Sadece senin yüzünden değil ama sebeplerinden biri de sensin. O yüzden böyle uzaktan veda etmeyi uygun gördüm. Zaman her şeyin ilacıdır derler ama hayat o kadar uzun mu ben bilmiyorum. Çocuklara iyi bak. Yasemin, kendine iyi bak. Yine de ne olursa olsun ben...
Selam.
Senin ne işin var burada?
Bak, ilk çıkma teklif ettiğimde bana hayır dedin, sonra telefonla döndün kabul ettin. Seni beni arama zahmetinden kurtarıyorum lütfen.
Defol git şuradan.
Deniz, beni dinler misin lütfen?
Defol dedim, yoksa bak polis çağıracağım.
Deniz, sen gideceksin ve ben burada kalacağım. Sen gidince yapayalnız kalacağım. Benim yalnız kalmamı istemezsin herhalde değil mi?
Ya bana ne senin yalnızlığından, git dedim.
Deniz, senin bıraktığın boşluğu ben başka bir arkadaşla doldurmak zorunda kalacağım.
Umrumda değil, ne yaparsan yap bak git, çok kötü olacak.
Biliyordum. Biliyordum böyle diyeceğini. O yüzden senin umrunda olacak bir oyun arkadaşı buldum kendime. Bak. Nasıl? Yeni oyun arkadaşım.
Evet biliyorum bu ara aranız Yasemin'le bayağı kötü. Ama o senin ablan. Çok dayanamaz. Bence vaktini tasarruflu kullan. Hey, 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 hey. Hayır, hayır.
Yasemin nerede? Ne yaptın Yasemin'e?
Bunu kapatalım. Bu akşam bizi kimse rahatsız etmesin hiçbir şey.
Yasemin'e ne yaptın?
Henüz. Ve sadece benim bildiğim bir yerde. Yasemin'e ne olacaksa sana bağlı.
O ne demek?
Yasemin'e ne olacağı sana bağlı demek. <laughs> Bu akşam randevu yeniliyoruz. O akşam olduğu gibi.
Sapıksın sen.
Ne kadar ayıp. Bak. Eğer bu randevu iyi geçerse Yasemin'e hiçbir şey olmayacak. Ama eğer kötü geçerse bakacağız. Anlaşamadık sanırım. Peki tamam o zaman bırakalım Yasemin. Ölsün. Güzel. O akşam hatırlıyor musun? Ne kadar güzeldin. Ne kadar heyecanlıydın. Hatta güzelliğinin bir parçası aslında heyecanındandı. Ürkektin. Ama bunu saklıyordun. Ha saçların açıktı. Evet. Çok güzel. Şimdi bu randevu için ihtiyacın olan her şey burada.
İğreniyorum senden. Sen sapıksın.
Hayır, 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 hayır.
İğreniyorum senden.
Hayır. Ben sapık falan değilim. Ben sapık falan değilim. Ben sadece senin diğerlerinin kurallarına uymuyorum. Çünkü o kurallar benim için değil. Ben sizin aksinize içgüdülerime ve arzularıma itaat ediyorum. Siz kendi arzularınıza ve içgüdülerinize karşı geliyorsunuz. Kendinizi kısıtlıyorsunuz ve sizin yüzünüzden bütün insanlık... Çok derin mevzular, sonra konuşalım. Evet, bunun artık sende olmadığını bildiğimden gidip yenisini aldım. O akşam giydiğin elbise. <laughs> Hatırladın mı? O akşamı tekrar yaşamayı, seninle tekrardan baş başa kalabilmeyi o kadar uzun zamandır hayal ediyorum ki. Aa, hayır bakma öyle. Lütfen. Hazırlan. Yasemin düşün. Çok az zamanı var.